Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yine halka arz hisseleriyle alakalı bilgi vermeye devam edeceğiz. Ya borsa %2 artıda ancak bazı hisseler negatif, ancak bazı hisselerde oldukça pozitif ama halka arz hisseleri gerçekten birkaç gündür şov yapıyor. Gerçekten halka arz hisseleri çok iyi gidiyor. Bazıları tavan tavan yapıyor. Bazıları yine yükseliş serisine devam ettiriyor. Ama biz hemen vakit kaybetmeden halka arz hisseleriyle alakalı bilgi serimize devam edelim. Göknur Gıda ile başlayalım. İnanılmaz bir işlem hacmi oldu bugün. 1 milyar 250 milyonluk bir işlem hacmi oldu. Hisse iki kez tavan bozdu. Zaten sabah açılışta şurada bir grafikte göstermek isterim. Şurada bir 18'ler göründü. İlk daha açılış ama çok kısa bir süre kaldı orada. Çok uzun bir süre kalmadı. Daha sonra saat şurada da saat 17.27'de arkadaşlar, 17.20 ile 17.30 arasında şurada da tavanı bozdu. Yani orada 12 milyon bekleyen lotlar eridi bir anda. Satış oldu orada ve burada da tavan bozuldu. Ancak daha sonra tekrardan tavana gitti. Tavana kapatmayı başardı. Ben ekleme yapmadım. Ekleme yapan arkadaşlara da bol kazançlar inşallah. Ama halka arzdan almış olduğum hisseler duruyor. Onları satmadım ama herhangi bir ekleme yapmadım. Bir ara bir çok küçük miktarda bir ekleme yaptığımı, emir verdiğimi düşündüm ama inanın yoğunluktan dolayı emir vermeyi de unutmuşum. Yoksa çok küçük bir miktarda ekleme yapmayı düşünüyordum ama bu ekleme yaptığım miktar gerçekten çok küçüktü. 150-200 lot gibi bir eklemeden bahsediyordum burada. Denemek amacıyla onu da sabah emir verecektim. Sırf şunu emir verecektim. Acaba tavan bozacak mı? Hani hisse gelecek mi? Derinliği ölçmek amacıyla emir verecektim. Onu da vermeyi unutmuşum arkadaşlar. Tavanda 6.2 milyonluk işlem emirle kapattı. Bugün isteyen herkes hisse alabildi. Tavandan veya tavanın 10 kademe altından emir veren herkes Göknur Gıda'yı alabildi. Bakalım tavan bozulduktan sonra inşallah tavan serisi de devam eder. Emirlere, takaslara baktığımızda, aracı kurum dağılımına baktığımızda bugün en çok alanlar kimlermiş? İş Bankası 1,5 milyon lot almış. Vakıfbank 1 milyon almış. Yapı Kredi 821 bin. Osmanlı, Garanti Şeker, Ahlatçı. Bunlar alan tarafta. Satana bakalım.
Satan burada zaten tavanı bozan belli. Piramit, A1, Oyak, Ünlü, QNB. Gördüğünüz gibi satan tarafta küçük yatırım %72'si küçük yatırımcıda olmasına rağmen küçük yatırımcıların olduğu aracı kurumlar burada yok. Piramit 3 milyon lot satmış gördüğünüz gibi. Zaten tavanı bozan da bugün Piramit olmuştu. Çünkü tepede sabah saat o ikinci tavan bozana kadar 5.30'a kadar en çok satan Oyak yatırım görünüyordu. Daha sonra burada Piramit 3 milyon lotu bir anda satınca bir panik havası oluştu ve tavandaki diğerleri de satmaya başladı ve bir kısımda tavandaki lot silinince ama kısa bir süre sonra hemen toparladı ve tekrardan tavan kapattı Göknur Gıda. İnşallah tavan serisine devam eder diye umuyoruz. Bülbüloğlu Vinç, ona bakalım. Bugün hisse 68 liraları gördü arkadaşlar. Daha bugün de 10 kademe derinliğine bakalım. 43 bin lot alıcılı, 24 bin lot satıcılı. Aracı kurum dağılımına bakalım. İş Bankası Garanti hisseleri ayakta tutmuş. Bankof 455 bin lot satmış bugün. Zaten 68'den 64'e kadar gelmesini sağlayan Bankof'tu. Neredeyse 500 bin lotu tek başına satmış. Alanlara baktığımızda ilk 4-5 kurumun aldığını Bankof tek başına satmış burada. Astor yani hisseyle alakalı söylenecek çok fazla bir şey yok. FK'sının GESAN'a göre aynı ürünleri üretmesine rağmen GESAN'a göre çok iskontolu olduğunu söylemiştik. GESAN'a göre ucuz olduğunu söylemiştik. GESAN'ın yarısı kadar FK ile işlem gördüğünü söylemiştik. Ve nihayet 60'lara da geldi arkadaşlar hisse. Söylenecek çok fazla bir şey yok. Gerçekten hem şirketi tebrik etmek lazım hem de şirketin hissenin performansına şapka çıkarmak lazım. Tutanlar gerçekten güzel paralar kazanıyor. Yani 30'dan alan adam elindeki parasını iki katına çıkarmış durumda. %100 prim yapmış durumda. Ve depremden sonra yani şurada bir aylık bir süreden bahsediyoruz. 1,5 aylık bir süreden bahsediyoruz burada. Parasını Astor'a yatıran kişi iki katını almış durumda. Oradan da yine inşallah bundan sonra da bu performansını devam ettirir. Astor'da 2.8 milyon Bankof tek başına burada tahta yapıcıydı bugün. Satanlara baktığımızda Yapı Kredi 1.3 milyon lot. Neredeyse satanların ilk 3 kademedekini Bankof tek başına toparladı.
Evet, Astor'dan sonra Söke'ye gelelim. Söke'de de yine tavanda 6 milyon lot var. Bu da kaldığı yerden 10'da 13'lere kadar geldikten sonra çok güzel bir performans gösteriyor. Bu performansın altında yatan nedenleri de sıralamıştık. Türkiye'de bir kuraklık, yağışların azlığı söz konusu. Bundan dolayı da buğday üretiminde çok düşüş bekleniyor ve buğday fiyatlarının tekrardan yukarıya gideceği konuşuluyor. Havaların ısınmasıyla beraber Rusya'nın da Ukrayna'ya tekrardan çok hızlı ve daha fazla bir kara harekatıyla buğday fiyatlarının tekrardan uluslararası piyasada da yükselişe geçeceğini burada defalarca söyledik arkadaşlar. Aracı kurum dağılımına bakalım. Bankof burada da 1.3 milyon lotu tek başına almış. Satanlarda da Ziraat Garanti burada da satan tarafta. Oncosem genel kurul vardı bugün. Genel kurulda pek bir şey çıkmamış gibi öyle tahmin ediyorum. Ama hisse yine %8'lik %9'luk performans gösterdi. Zirvesinde bunun da performansına son dönemde halka arzlar arasında en iyi performansı gösteren hisse oncosem arkadaşlar. Yani satan hiçbir şekilde zarar etmedi bu hissede. Aracı kurum dağılımına baktığımızda İş Bankası, Ziraat Garanti alan tarafta, satan tarafta A1 Gedik Info'da satan tarafta gördüğünüz gibi. SDT Savunma, evet, vedai iftarımız gerçekten 70 liralardan alan yatırımcı parasını iki katına çıkarttı. Daha deprem döneminde hisse 70 liralardaydı arkadaşlar. Bu da çok güzel bir performans gösterdi. Bizi mahcup etmedi. Biz 70 liralardan 80'lerden inanılmaz ya burada bir ekleme yapmıştık. Burada defalarca da söylemiştik biz bu hisseye ekleme yaptık diye ve uzun vadeli olarak da tutmaya da devam edeceğiz. Beklentimiz yüksek. Umarım hisse de bizi yanıltmaz. Tavanda 113 bin lot var. Gün içerisinde bayağı bir oyalandı 135'lerde. Eğer bundan sonraki destek noktası 140 ve 135 arasını bir destek olarak devam ettirebilirse buradan sonra bir zirve denemesi gelecektir. Zaten zirvesi hissenin 143 lira 50 kuruştu. Buradan sonra bir 150-160 zirvesini deneyecektir. 150-160 zirvesi denedikten sonra da 200'ler çok rahat bir şekilde gelir diye düşünüyorum hissede. Aracı kurum dağılımına bakalım.
İş Bankası Garanti Alnus alan tarafta, satan tarafta ise Bankof, Halk, Info, Vakıf'ta satan tarafta. Yani şu hissenin tavanı Bankof'un 125 bin lotluk satışına rağmen gerçekleşti. Neredeyse ilk 3 kademedekini Bankof tek başına satmasına rağmen hissede tavan gerçekleşti. Bu da hissenin ne kadar potansiyelli olduğunu da gösteriyor arkadaşlar. Tınaztepe 20'nin altına sarktı. Çok normal arkadaşlar. Bu da çok iyi bir performans göstermişti. Alan tarafta Vakıf, Filip, Ak Yatırım, satan tarafta Bankof. Burada en büyük zaten burada tahtayı Bankof bozdu. Yoksa hisse uzun süre 20 liranın üstündeydi bugün. Hatta 20.74'leri yaptı. Ama Tınaztepe ile ilgili söylenecek söz hissenin bilançosu güzel. Ve bu bilançoya rağmen de tutulabilir yorumu yapabiliriz. Maçkolik inanılmaz zayıf bir performans. Yani son dönemdeki halka arz hisselerinin arasında en zayıf performansı gösteren Maçkolik. Ben artık şuna inanmaya başladım. Her gün 63-64'leri görüyor. Daha sonra bir baskı, inanılmaz bir baskı var hissede. Yani toplandığını düşünmeye başladım artık. Çünkü hala da hisse çok fazla küçük yatırımcının elinde hisse var. Hisselerin günlük bazen anlıktan baktığımda 5 lotlar, çünkü biliyorsunuz 5 lot düşmüştü halka arzda. İnanılmaz 5 lot satışları var ve toplama işlemi hissede hala da bitmemiş görünüyor. Toplama işlemi hala da devam ediyor. Yani burada tahta yapıcı yeteri kadar topladıktan sonra hisseyi çok rahat bir şekilde yukarı sürecektir diye düşünüyorum. Burada Maçkolik'le alakalı bir durum daha var. Maçkolik her yıl elde ettiği karın %50'sini temettü olarak dağıtma şartı vardı halka arz izahnamesinde. Alan tarafta Halk Yatırım, Info Global, satan tarafta ise Ziraat, A1, Meksa'da satan tarafta. Evet, hisselerimiz de bu şekilde. Yine EYG gayrimenkulü %8 yaptı. Ahlatçı Doğalgaz %1, Platform Turizmi %7 yaptı. Hızlı hızlı. Birikim Varlık Yönetimi tavandaki lot miktarı 276 bin lot. Özsu Balık %8 yaptı. Gerçekten çok harika performanslar. Bir de Alfa Solar Enerji 333 liralara geldi arkadaşlar. Bu da zirvesine yaklaşıyor. Zirvesi 348 liraydı. Hem Astor için hem de Alfa Solar Enerji için şöyle bir kıyaslama yapmıştık. Alfa Solar Enerji Smart'la aynı ürünleri üretiyor. Smart'a göre, Smart güneş enerjisine göre çok çok ucuz. Astor'da Girişim Elektrik'le aynı ürünleri üretiyor. Girişim Elektriğe göre çok çok ucuz demiştik. Nitekim de Alfa Solar'da 200 liralardan 333 liralara kısa sürede geldi arkadaşlar.
Yine benim bilançolarını beğendiğim 2023'ün ilk çeyreğinde çok olumlu performans göstermesine şirketler bir tanesi Borusan Yatırım Pazarlama, düzeltiyorum. Borusan Menasman, diğer ise Gentaş. Ben bu iki şirketin 2023 ilk çeyreğinde çok iyi bir performans bekliyorum. Performansı gayet iyiydi. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Herkese iyi günler.